Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugün çok özel bir konuğum var. Nike Terminator High Georgetown. Öncelikle ayakkabının hızlı bir şekilde kutu açılımını yapmak istiyorum. Sonra bu önemli ayakkabı hakkında vereceğim bir sürü detay var. Onlara geleceğiz. Öncelikle bizi standart bir Nike kutusu karşılıyor. Nike'ın en standart kutusu, herhangi bir şekilde özel işbirliği olmayan veya Nike'ın kendi serisinde farklı bir yere konumlandırmadığı ayakkabılar biliyorsunuz bu kırmızı Nike kutusuyla geliyor. yüzde doksanı geri dönüştürülmüş malzemeden üretilen bu kutuyla geliyor. Hemen açalım. Ayakkabı çok güzel bir ayakkabı. Göreceksiniz şimdi. Kutuyu bir kenara koyduk arkadaşlar. Şimdi bu ayakkabının adı, yanlış duymadınız, Terminator. İlginç bir isim var. İsmi çok hoşuma gidiyor. Georgetown renk kodu. Aynı zamanda isminin Georgetown olmasının sebebi, Georgetown biliyorsunuz bir basketbol takımı. Bu ayakkabıdaki Georgetown rengi orijinali bin dokuz yüz seksen üçte yayınlandıktan sonra bin dokuz yüz seksen beşte de Georgetown rengiyle çıkmış. Çok önemli bir renk Terminator için ve sneaker tarihine şöyle geçen bir renk ve model. Nike'ın ilk defa bir basketbol takımı için üretim yaptığı ayakkabı bu ve bu renk. Tabi bu günümüzde çıkan güncel rengi ama eskisinde de Georgetown rengi olarak benzer bir şekilde çıkan model. Şimdi bu ayakkabı çok uzun zamandır piyasalarda yoktu. En son iki bin sekiz iki bin on gibi ben bir rengini gördüğümü hatırlıyorum. Arada sonradan farklı bir rengi çıktıysa bilmiyorum. Nike'ın arşivlerinde gizli gizli kendi zamanını bekleyen çok güzel bir model. Bu modele gereken değeri vereceğiz arkadaşlar bu videodan sonra. Çünkü size çok inanılmaz hikayeler anlatacağım bu ayakkabıyla alakalı. Şimdi bu ayakkabı tekrardan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında yeni renk paketleriyle döndü ve şu an piyasada dört beş farklı rengi mevcut. Hatta o kadar talep görmedi ki ben bunu çok uygun fiyata indirimde aldım. O detaylara birazdan geleceğim. Çünkü Türkiye'de bu ayakkabının varlığı bile bilinmiyor. Yurt dışında bile az biliniyor. Peki bu ayakkabı neden önemli? Arkadaşlar bu ayakkabı ilk defa dediğim gibi bin dokuz yüz seksen üç yılında çıktı. bin dokuz yüz seksen üçün şöyle önemli bir anlamı var. Şimdi bin dokuz yüz seksen üçte daha Air Jordan'lar yok, daha Dunk'lar yok. Görüyorsunuz yüksek bilek bir ayakkabı. Sonrasında Air Jordan gelecek, sonrasında da Dunk'lar gelecek. Yani bu ayakkabı aslında o zaman o kadar popüler ve sevilen bir ayakkabı ki Air Jordan'a ilham olan bir ayakkabı olarak da tarihe geçmiş durumda. Çünkü yapı olarak Air Jordan birlere oldukça benziyor biliyorsunuz. Aynı zamanda Dunk'lara da ilham olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu kadar iyi bir ayakkabı olmasına rağmen Air Jordan bir ve Dunk'lar çok meşhur olduğu için bu onların babası olmasına rağmen onların birazcık gölgesinde kalmış bir ayakkabı. Ama Georgetown rengiyle bu ayakkabıyı elde edebildiğim için ve çok uygun fiyata elde edebildiğim için ben açıkçası mutluyum. Bu ayakkabıya bugün gereken değer zaten verilecek. Şimdi içindeki bir malzemeyi çıkarayım. Böyle bir kağıdımız var.
İlk bakış itibariyle arkadaşlar şu arka taraf yüksek bilek kısmı bir anda kaba bir şekilde çıkıyor yukarı doğru. Bu bağcık gözü kısmı bana Air Force'ları birazcık anımsattı yapısı itibariyle. Şu ön tarafı değil ama yanlar böyle birazcık karışık gidiyor. Ama şu arka taraf tamamen kendine özgü bir tasarımı olan bir ayakkabı. Tabii bu yüksek bilek ayakkabılar o zamanlar Nike'ın çok giriştiği işler değil. Bu tabii Nike'ın artık farklı bir piyasaya yönelmesine sebep olan ayakkabı. Dediğim gibi ilk basketbol ayakkabısını da bu modelle üretiyorlar. Ayrıca tarihin en çok satan ayakkabısı belki de Air Force'dan sonra Air Jordan birlere ilham olan ayakkabı olarak da tarihe geçiyor. O yüzden değeri çok önemli. Ayakkabının hemen malzeme ve materyal kalitesine gelelim. Öncelikle ön tarafta ve yan panellerde gayet kaliteli olduğunu düşündüğüm gerçek deri malzeme kullanılmış. Derinin burada grainlerini görüyorum ve grainlerinin çok olması bu derinin kaliteli olduğu anlamına geliyor ve yumuşak. Aşırı yumuşak değil ama yumuşak ve kaliteli bir deri. Arka tarafa kadar aynı kaliteli deri devam ediyor ve ayakkabının her yerinde kullanılan malzemeler gerçek deri. Bu arka taraftaki siyah kısımdaki panel özellikle çok yumuşak. Buradaki tutamaça kadar gerçek deriden yapmışlar bu ayakkabıyı. Arkada kocaman bir Nike yazımız var. Bu kabartmalı bir şekilde buraya yapıştırılmış bir malzeme, plastik malzeme. Birazcık parlıyor da oldukça da güzel durduğunu söyleyebilirim. Bağcıklarımız gördüğünüz gibi birazcık gri. Dil kısmımız bence yeterli pofuduklukta. Arka kısım ve yan kısım da yeterli pofuduklukta. O yüzden size gereken rahatlığı verecektir. Ancak bu ayakkabıda herhangi bir şekilde bir Air birimi yok. Air Force'larda veya Air Jordan'larda olduğu gibi yapısı itibariyle, tasarım itibariyle bu ayakkabılar ilham oluyor. Ama sonrasına gelen ayakkabılar tabii ki teknolojik olarak bundan daha üstün. Bunun da eski olması itibariyle. Şimdi dış tabana bakalım. Dış taban Dunk'lardan ve Air Jordan'lardan, hatta Air Force'lardan tamamen ayrışan bir dış taban. Farklı bir yapı var arkadaşlar. Ben daha çok bunu Vans'ın dış tabanlarına benzettim. Önde esnekliği arttırmak için burada yıldız yıldız çıkıntılar var. Air Force'larda ve Air Jordan'larda da kullanıldığı gibi. Haricinde böyle tırtıklı bir yapımız var. Ortada da Nike yazısı var dış tabanın. Kısa bir dış taban hemen bizi orta taban karşılıyor. Orta taban oldukça sert. En az dış taban kadar sert ve beyaz renginde. Haricinde ayakkabımız yine Air Force, Air Jordan ve Dunk'larda olduğu gibi orta tabanı ayakkabının malzemesine burada dikişle dikmişler ki ayakkabı ekstra sağlam olsun. Biliyorsunuz bu ayakkabının yapısını oluştururken hem bunu yapıştırıyorlar hem de dikiyorlar ki iki kat daha sağlam olsun. Bu sayede zaten özellikle bu klasik Nike modellerinin çok uzun zaman kullanılabildiğini, herhangi bir şekilde parçalanmadığını görüyoruz. Çünkü iki defa sağlamlaştırılmış bir yapısı var ayakkabının, structure'ı var. O yüzden bunlar avantaj olarak hanemize yazılıyor. Haricinde dil kısmı olduğu gibi bir kumaş malzeme ve dediğim gibi pofudukluğu gayet güzel. Ön tarafta değil de klasik bir Nike yazımız var. Duruş falan bence çok ideal. Birazcık kaba duruyor ama ben <laughs> kaba duran ayakkabıları daha önceden de biliyorsunuz anlatmıştım. Seviyorum. O yüzden bu da hoşuma gitti. Hangi fabrikada üretilmiş diye bakalım. Bu ayakkabı arkadaşlar Çin fabrikasında üretilmiş. Çin fabrikasında üretilen bir ayakkabıya göre kalitesinin oldukça yüksek durduğunu söyleyebilirim. Ayrıca burada fark ettiğim bir olay var. Burada gördüğünüz gibi toe box kısmı, yani ayakkabının burun kısmı dediğimiz noktada farklı farklı Delikler var. Farklı bir şekilde konumlandırılmış. Air Force'larda ve Air Jordan birlerde konumlandırıldığından daha farklı olan. Çünkü bu ayakkabının burun kısmı yanlara doğru uzuyor. Burada bu deliklerin altında boşluk yok. Ekstra bir katman daha var. Yani bu deliklerden ben su almayacağını, herhangi bir şekilde ayakkabının ıslanmayacağını düşünüyorum. Delikler güzel bir şekilde delinmiş ama altında farklı bir fabrik veya kumaş bir malzeme bizleri karşılıyor. O yüzden bu delikler ayakkabının hava almasını kolaylaştıracaktır ama sıvı temasıyla alakalı da ben çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Burada ayakkabının ön kısmını bu yan tarafından dikmişler. Ayakkabıların yapısı itibariyle her zaman bir takım zayıf noktaları olur. Burada zayıf noktayı ortaya veya arkaya vermemek için ön tarafta bu dikişi tamamlamışlar ki bu yapı oldukça sağlam bir şekilde devam etsin. Ayrıca şunu da belirteyim arkadaşlar. Üst üste katmanları olan ayakkabılarda bazen ayakkabı firmaları şöyle bir hileye gidiyor. Mesela burada bir katman var ya, siyah katman. Bu siyah katmanın altında şu beyaz kısmı koymuyor. Bu beyaz kısımdan malzeme kazanıyor. Bu sayede maliyeti düşürmüş oluyor. Ama burada bu siyah malzemenin altında beyaz malzeme de var. Beyaz malzemenin üzerine siyah malzeme diktikleri için burada ekstra yapı olarak bu ayakkabı daha sağlam. Kat ve kat malzemeler kullanılmış. Malzemeden, maliyetten kaçınılmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Şu bağcık gözlerinin yanları özellikle kirli bir şekilde bırakılmış. Derinin burada grainlerini görebiliyorsunuz. Bu da ayakkabıya bir vintage havası katıyor. bin dokuz yüz seksen üçte ilk planlanan, farklı renklere çıkan ve bin dokuz yüz seksen beşte çıkan bu renge bu şekilde bir detayla selam durduklarını da söyleyebilirim. Swoosh da aynı şekilde aynı deri malzemeden üretilmiş. Bu ayakkabı da farklı olarak ayrıca dikişler birazcık farklı gidiyor. Burada böyle geliyor, burada bitiyor, devam ediyor. Air Jordan'larda ve Dunk'larda bu detayların daha farklı olduğunu biliyorsunuz. Ayakkabının arkasının alt kısmı ise onlara oldukça benziyor şu Nike yazısı dışında. Şimdi isterseniz hemen bir ayakkabıyı ben bir deneyeyim. Bakalım bedeni nedir? Bu ayakkabıyı ben hangi beden olarak aldım? kırk beş buçuk olarak aldım arkadaşlar. Bakalım ayağıma nasıl olacak? Ben genelde kırk beş, kırk beş buçuk, kırk altı duruma göre giyiyorum. Ama genelde kırk beş, kırk beş buçuk. Bakalım olacak mı? Büyük mü gelecek? Size de hemen bir fikir vereyim. Arkadaşlar şu an ayakkabının sol teki ayağımda ve kırk beş buçuk beden şu an bana çok iyi oldu. Önden de çok azıcık boşluk kaldı. kırk beş de olurmuş ama birazcık sıkarmış. kırk altı da büyük gelirmiş. O yüzden kırk beş buçuk aldığım için mutluyum. Genelde kırk beş tercih ediyorum şu ayakkabıda. O yüzden belki bu ayakkabıyı tercih edecekseniz yarım beden büyük almayı tercih edebilirsiniz. Çünkü bu ayakkabı eski tarihte üretilen bir ayakkabı olduğu için ve orijinaline sadık kalmak istediği için Nike bu modelde çok fazla kalıbıyla oynamamıştır. Haliyle böyle kalıp değişkenlikleri normal. Nike'ın çoğu ayakkabısına kırk beş giyebiliyorum ama bunda kırk beş bence gayet iyi oldu. İyi ki yarım beden büyük gitmişim. Siz de yarım beden büyük gitmeyi düşünebilirsiniz. Zaten bu videoda ayağımda nasıl duruyor onları da göreceksiniz. Çok sağlam durdu. Ben bir baktım. <laughs> Güzel duruyor gayet. Ee, ve ayakkabıyı açıkçası hem malzeme kalitesi olarak hem de yapı olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Renkler de güzel. Ayrıca siyah diyorum size ama bu Georgetown rengi aslında tam siyah değil. Birazcık koyu lacivert gibi.
Evet, belki videoda bu aradaki farkı çok göremeyebilirsiniz ama siyah griden daha ziyade bu ayakkabının rengi koyu lacivert ve gri desek daha doğru olur. Tam bir siyah renge sahip olmadığını, böyle kırık bir siyah olduğunu, koyu laciverte çalan siyah bir renk olduğunu açıkçası söyleyebilirim. İsterseniz hemen bir dokunma testini yapalım. Gördüğünüz gibi ayakkabı derisi böyle kırışıyor ve rahat bir şekilde içeriye doğru gidiyor. Sonrasında yapısını koruyarak düzeliyor. Bu ayakkabının derisinin sağlam olduğu ve dokunma testimizden başarılı bir şekilde geçtiği anlamına geliyor. Ondan da haberiniz olsun. Böyle yanlara da şöyle dokunayım sizin için. Gayet güzel. Tabii bu burun kısmı, yuvarlak burun kısmı Nike'ın birçok ayakkabısında, Air Force'larda, Air Jordan'larda, Dunk'larda olduğu gibi zamanla crease olacaktır, kırışacaktır. Gerçekleri her zaman kırışır ve bence gerçekleri kırıştığı zaman güzel durur. Yani bunları dert etmemek lazım. Ama şu an açıkçası şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu ayakkabıda kullanılan deri klasik Air Force Triple White'ı, beyaz modelini düşünelim. Ondakilerinden çok daha iyi. Air Jordan birin midini veya low'unu düşünelim. Ondan çok daha iyi. Dunk'ın klasik high'ını veya low'unu düşünelim. Onlardan çok daha iyi. Hangi ayakkabıdan daha iyi değil bu ayakkabının derisi? Air Jordan bir High O G seksen beş olarak üretilen ayakkabılarda çok iyi deri kullanılıyor. Onun kadar iyi değil ama ondan sonraki bu seri, bu modellerde en iyi deriye sahip olan ayakkabı olduğunu açıkçası söyleyebilirim. Arkadaşlar bu arada ayrıca bizim bir Telegram grubumuz var. O Telegram grubunda bunu alın giyersiniz ya da bunu alın satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunuyoruz. Siz de o Telegram grubuna katılarak tavsiyelerimizden, önerilerimizden yararlanabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Sizleri de mutlaka oraya bekliyorum. Şimdi ise gelelim ürün satın alma detaylarına. Arkadaşlar ben bu ürünü yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Shopee adresi üzerinden aldım. Normalde bu ürünün çıkış fiyatı iki bin sekiz yüz civarındaydı bahsettiğim gibi. İndirimle iki bin doksan dokuz T L'ye kadar düşmüştü. Ayrıca benim Shopigo'da bir kuponum vardı. Onu da bastım. bin sekiz yüz seksen dokuz T L'ye aldım. Aldığımda döviz kuru ortalama on sekiz buçuk civarındaydı ve bu ayakkabının çıkış fiyatı yurt dışında yüz yirmi beş dolar, yani çıkış fiyatından çok daha aşağıya karşılık gelen Türk lirası rakamı olarak bu ayakkabıyı almış bulundum ve bin sekiz yüz seksen dokuz liraya böyle tarihi olan, güzel gözüken kaliteli bir ayakkabıyı aldığım için mutluyum. Bunun sebebi ne? Çünkü bu ayakkabı Türkiye'de çok bilinmiyor. Bilinmediği için gitmeyince de bu ayakkabı indirime girdi. Yani bundan demem o ki bu ayakkabı şu an için satmak için alınacak bir ayakkabı değil. Ama ben birkaç sene içerisinde yeni renkleri çıktıkça daha popüler hale geleceğini düşünüyorum. Çünkü bizim bildiğimiz Nike bir ayakkabıyı arşivden çıkardığı zaman ona sürekli yeni renkler üretir. Ve bunun şu an piyasada dört beş farklı rengi var. Yeni renkler de gelmeye devam edecektir uzun bir aradan sonra. O yüzden bu ayakkabı gittikçe popülerleşecek. Uzun vadede ne olur bilmiyorum ama şu an kesinlikle satmak için alınacak bir ayakkabı değil. Giymek için keyifle alabileceğiniz bir ayakkabı olarak bunu önerebilirim. Ayrıca bu ayakkabı bu videoyu çektiğim tarihte hala stoklardaydı. Bilginiz olsun. Bu güzel Georgetown rengini alıp keyifle kullanabilirsiniz. Tabii ki farklı renkleri de mevcut. Onları da şu an ekranda görüyorsunuz. Bence ama şu an mevcut renkler arasından en güzel, en klas duran renk bu. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Peki ayakkabının dezavantajı yok mu? Neyi kötü? Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle bir iç tabanı çıkaralım. İçerideki kalite nasıl? Ona bir bakalım. Evet, birazcık yapışık bir iç tabanımız var.
Evet, bu iç taban bana Air Force'larda olan iç tabanı anımsattı. Şurada yanal bir destek koymuşlar. Ayağınızın rahat etmesi için bu avantaj. Çünkü basketbolda kullanılabilecek bir ayakkabı. Hatta basketbol takımı için üretilmiş bir ayakkabı. Haliyle yani amacına uygun, çok yumuşak olmayan orta yumuşaklıkta bir iç taban. Air Force'lardaki iç tabana çok benziyor. Üst tarafı tüylenir bir yapı gibi değil. O yüzden o kısım artımı aldı. Bence amacına uygun. Güzel bir orta taban diyebiliriz. Güzel bir tabanlık diyebiliriz. Yanlış olmasın, orta taban değil. Şimdi ise tabana bakalım. Arkadaşlar taban da oldukça güzel duruyor. Tabanı bu arada tek sefer dikmemişler. İki sefer dikmişler. Hem sık dikmişler. Dikişler çok nizami değil. Dikişler daha nizami olabilirdi. Bu belki ayakkabının bir dezavantajı olabilir. Haricinde orta tabana buradan erişebiliyorsunuz. Karton yumuşak bir orta taban. İç tarafı bu okey, güzel. Ve burada çift dikiş gitmişler. Bu çift dikiş gitmeleri de güzel. Ayrıca bir şey olur diye burada ekip de bırakmışlar. Burada açıkçası daha rahat bir iç tabanlık olabilirdi. Güzel bir iç tabanlık ama daha rahat bir iç tabanlık görebilirdik. Haricinde şu aşağıya doğru yanal ve arka destekler zayıflıyor arkadaşlar ayakkabıda. Belki uzun vadede şu arka tarafı, topuk tarafı eğer kendi bedeninize uygun bir şekilde alamadıysanız vurma yapabilir, yapmayabilir. Sadece şu an İlk görüşte tahminimi söylüyorum. Arka tarafın altı oldukça sert bir malzeme. Oraya çok fazla padding eklememişler. Yanlar ve üst arka fena değil gibi ama belki ayakkabıyla alakalı bir dezavantaj bu olabilir. Ayrıca dil kısmının serbest olduğunu, yani şöyle bağcıkları çözdüğünüz zaman bu ayakkabı zaten yüksek bilek olduğu için ayağınızdan rahat rahat çıkmayacağı için mesela şu bağcığı da çıkarayım. Dil de orta tabana dikişle dikilmediği için şöyle dili vintage şekilde bırakarak daha güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. Böyle dışarıda bırakarak bence o şekilde daha güzel duracaktır. Haricinde benim bahsedeceğim ayakkabının dezavantajı var mı diye bakıyorum. Kalite kontrolle alakalı sıkıntı var mı diye bakıyorum. Yapışkan izleri de yok. Yani yapışkan izleri konusunda da çok nadir. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Açıkçası çok fazla diyeceğim, burada ekleyeceğim bir konu yok. Belki farklı bir dış taban görebilirdik. Farklı bir orta taban, daha rahat olan görebilirdik. Bunlar yok ama eski bir ayakkabı olduğu için bunları da eleştirmek çok mantıklı değil. Ve ayakkabının çoğu yerinde yapıyı koruması için çift dikiş geçmişler. Dikişin nizami olmaması dezavantaj ama dikişin çift olması avantaj. Başka bir dezavantaj şu aşağıda çok fazla padding olmaması. Onu da öyle özet geçelim. Belki iç tabanlıkta farklı olabilirmiş. Haricinde benim ayakkabıyla alakalı eleştireceğim bir nokta yok. Eleştirmek istiyorum gerçekten ama güzel bir ayakkabı yapmışlar. Ayrıca şu arka kısmın içeride bir yapı olduğunu da belirteyim. Şu gri malzeme buradaki koyu malzemenin üstüne dikilmiş. Buradaki koyu malzeme iç tarafta kalmış. O da ayrıca bir üç boyutlu görünüm havası katmış ayakkabıya. Bu da güzel olmuş diyebilirim. Haricinde ayakkabı hakkında bahsedeceğim. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. İsterseniz hemen yönetmenimize fikrini soralım. En sevdiğim bölüme gelelim. Evet yönetmen bey, siz ne düşünüyorsunuz? Bu ayakkabıyı giyer miydin?
Bu ayakkabıyı giyerdim. Rengi de çok hoş.
Peki seve seve mi giyerdin?
Çift seve seve giyerdim. Çift dikiş olması da ayrıyeten bence
<laughs> Anlıyormuş gibi gözükmek için.
çok.
Çok artı bir şey. Ee, ve bu kadar eski bir ayakkabının aslında bu kadar yeni modelleri de yakalaması bambaşka bir şey bence.
Evet, yani hala modern bir ayakkabı gibi duruyor değil mi? seksen üç yılında ya, düşünebiliyor musun? Kaç yaşında bu ayakkabı?
Öyle.
doksan üç, sıfır üç, on üç, yirmi üç, kırk yaşında. Düşünebiliyor musun?
Babam yaşında.
Allah. Gençliğinde evlenseymiş senin yaşında çocuğu varmış şu an.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, son düşüncelerimi toparlayayım. Dediğim gibi tarihi olarak önemli bir yere sahip olan ve ismi çok havalı olan bu Terminator High ayakkabısı benim çok hoşuma gitti. Uzun vadede e, hak ettiği değeri göreceğini düşünüyorum. Şu an gerçekten underrated diyebileceğimiz, gerektiği değeri görmeyen bir ayakkabı. E, haricinde böyle güzel, nadir ve çok bilinmeyen ayakkabıları da sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten videolar için çok ciddi çaba sarf ediyoruz. Ayrıca eleştirileriniz bizim için çok önemli. Olumlu, olumsuz, iyi kötü eleştiriler kendimizi geliştirmemiz için çok önemli. Onları da yorumlarda mutlaka belirtin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.